Evet, haberimizde izledik. Şimdi bu idam yöntemlerini ve tartışmalarını konuşacağız. E, tabii dünyada nerelerde idam yöntemleri, idam uygulamaları var? Bunları da konuşacağız. Üsküdar Üniversitesi Adli Tıp Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sevil Atasoy yayın konuğumuz. Sayın Atasoy, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi konuşması tabii nahoş bir konu, savunucusu olmak olmamakla birlikte geleneksel idam yöntemleri mi Amerika Birleşik Devletleri'nde değiştirilmeye çalışılıyor e, tartışmaları var. Siz neler söyleyeceksiniz?
Tabii özellikle e, Adli Tıp Anabilim Dalı değil, Adli Bilimler Enstitüsü'nün başındayım. E, onu bir kere bir düzeltmek isterim. E, bilmiyorum, seste çok ciddi bir bağlantı sorunu var zannedersem. Ama e, şöyle baş...
Rahatlıkla duy- duyabiliyoruz.
Aa, çok iyi. O zaman şöyle bir başlayayım. Yani yaş, yaklaşık kırk yıl önce idam mahkumlarını öldürmek için zehirli iğne uygulamasına başlamışlardı Amerika Birleşik Devletleri'nde. E, o zamandan bu yana, yani yirmi yedi eyalette e, yaygın kullanılan infaz yöntemi idi. Fakat iki bin dokuz civarında başlayan bir sorun, yani e, infazda kullanılacak olan kimyasalları elde etmede güçlük çekmeleri yüzünden e, ciddi bir e, problem ortaya çıkmaya başladı. E, öncelikli olarak e, tabii ki Avrupa Birliği ülkeleri Amerika Birleşik Devletleri'ne e, bu infazda kullanılacak ilaçlardan birini, özellikle birini ihraç etmeme kararı aldılar. Böylelikle bu üçlü iğneden bir tanesinde ciddi bir problem, eksiklik olmaya başladı. Hatta Amerikalılar kendi e, değişik fabrikalarında bu maddeyi imal edebilecekken toplumun Dolayısıyla illegal yönetim etmeye çalıştı. Bizlerin önce Hindistan'a, e, orada bir ofis açarak bu maddeyi oraya göndermeleri ve oradan da el altından kaçak yollarla Amerikalıların bunları temin ettiğini biliyoruz. Böyle bir süreç geçirdiler ve nihayet hemen hemen hiç ellerinde bu üçlüyü uygulayacak madde kalmayınca alternatif yollar denemeye başladılar. Bu yolların arasında yanlış ilaçlar kullandıkları da oldu ve de çok büyük tabii ki tepkiyle karşılaşıldı. Ve nihayet bu en son bu olayda da E, Alabama eyaleti öncelikli olarak, daha sonra da Oklahoma ve Mississippi eyaletleri, yani şu anda üç eyalette e, nitrojen gazıyla e, idam e, yasal olarak kabul edilmiş durumda. Ve bunun ilk örneği de az önce sizin aktarmış olduğunuz bu bir din adamının eşini bin dolar karşılığında öldürmeye kalkışan, <clears throat> ağır yaralayan, sonra da tabii ki hastaneye giderken ölen kırk beş yaşında bir kadının ölümünden sorumlu tutuldu. Bunlar iki kişiydiler, kiralık katildiler. Biri iki bin onda idam edildi. Diğeri işte bu değişik itirazlar neticesinde <clears throat> pardon, sonunda da Perşembe gecesi e, idam edildi. Bu üçlü ilaç kombinasyonu artık kullanılmıyor.
Peki bu nitrojenle e, idam tam olarak neyi ifade ediyor?
Evet.
Nasıl bir idam şekli? <clears throat> Dediğim gibi yani hakikaten konuşması zor bir konu. O yüzden seçerek de kullanmaya çalışıyorum kelimelerimi.
Evet.
E, bu diğer yöntemlere göre daha sonra e, tercih edilecek bir yöntem mi? Yani artık bunu da merak ediyoruz tabii, idamın vahşisi, insanisi olur mu bilmiyoruz ancak nitrojenle idam ne ifade ediyor?
Şimdi e, Amerikan Veteriner Hekimler Birliği'nin bir açıklaması var. Nitrojen gazının çoğu hayvana ötenazi uygulamak için bile uygun olmadığını ilan ettiler. Ve mevcut kanıtların bu yöntemin kabul edilemez olduğunu gösterdiğini bildiriyorlar. E, nitekim yirmi beş dakika kadar sürdü bu kişiyi öldü diye ilan etmeleri. Yani hiç de öyle saniyelerle ölmüş değil. İşte bu nedenle zaten çok ciddi sorunlarla da karşılaşıyor bu yöntem. Ama e, mühim olan zaten idamla ilgili olarak e, Amerikan toplumunun şu anda yarıdan fazlası karşı. Halbuki bundan otuz yıl önce yaklaşık yüzde sekseni taraftar idi. Şimdilerde bu yüzde ellinin biraz üzerinde ve giderek de azalıyor tabii ki infazlar. Ee, şöyle tabii ki dünyada sorarsanız eğer e, az ülkede artık idam cezası kaldı. Az ülke dediysem elli kadarında hala var.
Peki bunlarda yöntemler neler?
Bunların
Benzer şekilde mi uygulanıyor?
Şimdi hayır, bir bölümünde asılarak, yani İran'da mesela veyahut da e, bir idam mangasının önünde e, kurşunlanarak e, veya yani kurşuna dizilerek e, veya e, kafası kesilerek Suudi Arabistan'da olduğu gibi ve bazılarında da e, zehirli iğneyle, Çin'de mesela zaman zaman zehirli iğneyi kullanıyorlar.
Hı hı. Bu Peki bu e, idamın uygulandığı ülkeler arasında bir benzerlik söz konusu mu? Uygulama açısından, yönetim açısından neler söyleyeceksiniz? Ortak paydada buluştukları bir yer var mı?
Şimdi şöyle, e, tabii sıralamaya bakarsak eğer en fazla e, idam uygulayan Çin. Geçtiğimiz yıl binin üzerinde kişi idam ettiği tahmin ediliyor. Bu bir devlet sırrı olduğu için tam sayılar bilinmiyor. Ama e, Çin, Mısır, İran, Irak, Suudi Arabistan ve Amerika Birleşik Devletleri, Vietnam ve Yemen geçtiğimiz yıl e, idam uygulamış olanlar. Bunların arasında İran on sekiz yaşın altında olanı da idam etti. Dolayısıyla e, aralarında bir ortaklık yok ama zaten e, dünya genelinde de toplumlar e, çok tartışır bu konuyu ve idam cezasını savunanlar bunu genellikle toplumun en iğrenç suçlarını e, engelleyebilmek için uygulamak zorunda kaldıklarını iddia ederler. Ancak şu var ki idam cezası olan ülkelerde e, idamın olduğu suçların, yani adam öldürmenin veyahut da uyuşturucu kaçakçılığının e, azalmadığı görülüyor. E, yani bu vazgeçiren bir cezalandırma yöntemi değil. E, son olarak Malezya'da mesela geçtiğimiz yaz idam cezasını kaldırdı ve onu uzun e, hapis cezalarına çevirdi. otuz ila kırk yıllık hapis cezalarına. E, bir de unutmayalım ki haksız mahkumiyetler çok ve idam edildikten sonra pardon denen insanlar var. Bunların aşağı yukarı en azından Amerika için sayılarını bile biliyoruz. Yani kaç kişinin e, haksız yere bir kere idama mahkum edildiği ve bunların arasında kaçının da idam edildiğini bilmekteyiz. Söylersek eğer mesela son on yıl içerisinde elli kişi <clears throat> daha sonra pardon dediler, infaz ettiler.
Evet. Evet.
<clears throat>
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Atasoy yayınımıza katkılarınız için. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki nitrojen, nitrojen gazıyla e, yapılan ilk idamı konuştuk. Bir ara verelim, spora parantez açacağız birazdan.